Bugün on dört Şubat iki bin on dokuz Perşembe, Jüpiter günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay güne hareketli ve değişken enerjiler veriyor. Zihnimiz hızlı çalışabilir ve birçok konuyla ilgilenebiliriz. Sosyal enerjilerin güçlendiği sabah saatlerinde yakın çevremizle iletişimimiz de artabilir. Akrabalar, komşular, arkadaşlar gün genelinde daha fazla gündemimizde olabilir. Ev dışında da daha fazla zaman geçirebilir, kısa ve uzun seyahatler yapabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Balık burcundaki Neptün'le dik açı yapacak. Duygusal iniş çıkışlar yaşayabileceğimiz bu saatlerde estetik, güzellik, sanat ve romantizm gibi konular belirleyici olabilir. Bazı duygusal problemlerimizde arkadaşlarımızın desteğini almamız da mümkün. Ortak idealler ve amaçlar etrafında toplandığımız kişilerle grup organizasyonlarına katılabilir, hareketli bir gün geçirebiliriz. Enerji gezegenimiz Mars bugün Boğa burcuna geçecek. Mars otuz bir Mart'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Güvenlik oluşturma ve sahip olma dürtülerimiz güçlenebilir. Bu dönemde maddi güvenliğimiz, parasal kazançlarımız ve kişisel zevkler için daha fazla enerji harcarken yeni girişimler ve değişimlere ise temkinli yaklaşıp ağır ve inatçı tavırlar sergileyebiliriz.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.